Sıradaki soru hocam, dinimizi öğrenmek isteyen kişi hangi kitapları okumalıdır? Sırasıyla anlatır mısınız hocam?
Güzel. Şimdi yani bir insan ahkamı dini öğrenmek istiyorsa, yani öncelikle biz akaid ve fıkhi meselelerle alakalı kitapların okunmasını tavsiye ederiz.
Evet.
Yani tefsir ve hadisleri sonraya bırakması doğru olacaktır. Sebebi şu. Burada o tefsir ne demek istiyor? Yani Kur'an ne demek istiyor? Hadis-i şerif hangi hüküm çıkartılıyor? Bir tane deneme, tatbikat yapayım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kadıncağızı görüyor. Efendim mezarlıkta ağlıyor. Diyor ki sen ağlama diyor. O da diyor ki benim başıma gelen sizin başınıza gel. Peygamberi tanımıyor.
Evet.
Gelmedi diyor. Resulullah'ın sesini çıkartmaya devam ediyor. Ondan sonra diyorlar ki e, hanımefendi, yani o sahabe tabii. Diyorlar yani sana onu hatırlatan uzaktaydı tabii. O da o anda göremedi Peygamber Resulullah'ı, anlayamadı yani.
Hmm.
Ondan sonra o sana peygamber söyledi. Ey ben ne yaptım dedi. Üzüldü. Geldi Resulullah Efendimiz'den dedi ki ya Resulullah sizin olduğunuzu ben bilemedim dedi. Ondan dolayı dedi ben özür dilerim. Ondan sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki inneme sabrı inde sadmetil ula. Sabır ilk andadır. Sabır ilk andadır dedi. Şimdi bu hadisi şerifi yoruma bırakıyorum. Ne anladın? Bunda beş tane altı tane fıkıh meselesi var.
Hmm.
Ne var? İşte fıkıhçı bunları görüyor. Onun için yani sen hadis oku diyemiyorum.
Kaçı gözüyle. Evet.
Fıkıhçı ne görüyor? Bir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meselelerde mutlaka ve mutlaka açıklar. Şimdi bir, kadıncağıza sen abdestli misin demedi.
O zaman
Yani kabir, kabir sana abdestsiz girilebilir.
abdestsiz girilebilir.
İki, hayızlı mısın demedi.
Allah.
Hayızlı da girilebilir. Camiye giremez. Camiye abdestsiz de girilmez. Üç, senin kabristanda ne işin var demedi. Demek ki kabristana kadın ziyarete gidebilir.
Hmm.
Dört, kabirde orada mesela diyelim ki efendim ya dua okuyordur ya da efendim şey yapıyordur. Ağıt yakma dedi. Ha, ağıt yakmak demek ki doğru değil ama kabrin başında bir şeyler okunabilir. Ona da efendim çünkü ikra'u liyâmetiki sureti Yasin.
Hmm.
Birçok meseleler çıkıyor.
Birçok mesele çıkıyor. Evet.
Ha şimdi birkaç tane daha şey var. Şimdi konumuz o değil. Yani demek istiyorum ki ayeti kerimelerde işte ayet bu. Arkadaşım neler var neler. Oradaki meseleler ifade mesela çok basit bir şey bir şey söyleyeceğim. Huz min aniyem ve turidele fukarahim. Zenginden al fakirlere ver. Şimdi fıkıhta zekat Müslümanlara verilir. Bunun delilini nereden bulacağız biz? İnneme sadaka lil fukara. E, zekat fakirler içindir. Peki kafir e, fakirlere verebilir miyiz? Veremezsin. Neden veremezsin? Çünkü bu hadisten dolayı. Huz min aniyahim, zenginlerden al ve turidele fukarahim. Oradaki zamirden çıkıyor. Ne demek bu? Yani Müslüman zenginlerden al, him, hüm, yani hüm onlar, yine Müslüman fakir olanlara ver.
Hmm.
Yani Müslümanlardan aldığını Müslümanlara ver diyor. İbarenin akışında bu mana çıkıyor.
Zamirden çıkıyor.
Zamirden çıkıyor. Bunu anlamak için onu bilmen lazım.
Evet.
O inceliği görmen lazım.
Evet.
Buna benzer binlerce mesele. Yani şimdi bunu ulema anlıyor. Ben ben çözmüş değilim ha. Vay neler varmış falan.
Eyvallah.
Ben çözmüyorum bunu. Ben nakilciyim. Haddimizi biliriz. Onun için yani Kur'an ne diyor? Fesele hele zikri. İn kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsan ben bilmiyorum. E bilmiyorsam ne yapayım ya Rabbi? Bilene sor diyor. E bilen kim? İmam-ı Azam. İmam-ı Azam ne yapıyor? Buradaki hüküm budur diyor. Müçtehit gerekiyor buna. Yani bir milyon tane doktor ne yapıyor? O hastalığı diyor ki ha bu hastalığın ilacı neydi? Birisi keşfetmiştir. O ilacı yazıyor.
Evet.
O doktor o ilacı keşfetmiyor.
Yeni.
Yeniden sıfırdan uğraşmıyor. Onun formüllerini yazmıyor.
Evet.
Bilmez bile. O doktor onu bilmez. Sadece o ilacı al der.
İçi, içeriğinde ne var? İçeriğini bile bilmez belki de. Ya bilebilir, ayrı bir mesele. Basit bir mesele. Şimdi bu mesele ciddi. Onun için biz yani hemen tefsir oku, fıkıh oku. Asla biz bunları tavsiye etmeyiz. Önce imani meseleler. Yani dindeki iman Maturidi efendim. Mesela Emali, Şerhul Emali vardır. Onun itikadi mesele. Bizim itikatla alakalı, imanla alakalı programlar var.
Akaid dersleri var hocam.
Akaid dersleri var. on iki on üç tane. Çok özettir o.
On, onu, ona, ona ulaşabilirler izleyicilerimiz.
Hepsini orada özetledik. Gerçekten onu dinlesinler.
Evet. Açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirler hocam.
Özetin özeti, yani insanlar okumada biraz tehavün ediyorlar, gevşeklik ediyorlar.
Evet.
Hazır dinlesinler.
Evet.
Uzun da tutmadık onu. Yarım saat, yirmi yirmi dakika bir şey.
yirmi dakikalık bir.
Ondan sonra Büyük İslam Meali mesela Ömer Nasuhi'nin Büyük İslam ve Nimeti İslam. Buna benzer. El Hidaye tercümeleri güzel bir şekilde. El İhtiyar tercümeleri oku- okunabilir. Ha daha da bir okuyacağım mesela diyorsa Fetava-i Hindiye okunabilir. E bunlar harika. Efendim fıkıh kitaplarıdır. Yani ahkam-ı din doğru anlaşılır. Mesela daha geniş bir kitap okuyayım. Mesela Halebi Sagir vardır namazla alakalı. Bütün ayrıntılar orada okunabilir. Mültekal Ebhur zaten meşhurdur, okunur.
Evet.
E şimdi bu sırayı gitmek lazım. Ondan sonra ben yani e, peygamberler hayatı okunabilir. E, çok güzeldir. Mesela şunu tavsiye ederim. Ebu Leys Semerkandi'nin Tenbihül Gafilin. Harika bir eserdir.
Evet.
Harika bir eserdir. Orada uyulması gereken edep, ahlak, iffet meselelerini anlatır.
Aynen, evet.
Kimya-i Saadet, İmam Gazali'nin. İlk okuduğum kitaplardır. on iki yaşlarında bu kitapların hepsini okudum. Yani harika eserler bunlar. Yani dini özetliyor. Ondan sonra İhya Ulumuddin. Yani ilk okuyacaksın, İhya oku. Hoca oldun, İhya oku. Allame oldun, İhya Ulumuddin oku. Bakın sözüm tekrar ediyorum ya, bu kadar ciddi bir eserdir. Yani orada bir nevi Kur'an ve sünnet hepsini özetliyor. Ondan sonra efendim kendisi Şafii ağırlıklıdır İmam Gazali, ancak Hanefi mezhebiyle alakalı da Hanefi mezhebinde de bu mesele budur diye izahatı yapılmıştır. Yani bu şekilde ondan sonra efendim ben Kur'an-ı Kerim'den okuyacağım. O zaman e, Ruhul Furkan tefsiri mesela tavsiye ederiz. Harika bir çalışmadır. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bu çalışmayı yaptı. Veya mesela Riyazu Salihin dediğimiz, o da İmam Nevevi'nin güzel bir çalışmasıdır. Özet bir, yani hadis külliyatından alıntı yapılmıştır. Bakın bunları en sona bıraktık yani. Çünkü neden? E bunları okuduğunuz zaman o ayetten hüküm çıkartman için o zaman çıkan hükümleri bir okursun. Ha bu ayet bunu söylüyordu.
Evet.
Bu ayet bunu söylüyordu. Bu ayetten çıkacak olan sonuç buydu. Müçtehit ulema bu fetvayı vermişti diye o zaman hata yapmazsın. Ama bir türlü sen kafana göre yorum yapmaya kalkışırsan efendim ona bu günümüzün e, dinden çıkanlar diyorum. Bak dinden çıkanlar kelimesi çok ağır bir kelime. Ama dinden çıkıyor adam. Kur'an bana yeter diyor. Yeter mi? Kur'an-ı Kerim namazı kılın diyor. Nasıl kılacaksın? Beş vakit namazın rekatlarını söyle bana. Zekatı verin diyor. kırk koyun bir koyun yok. otuz tane sığırda bir tane efendim sığır yok. Beş deveden bir tane koyun vereceksin. Kur'an'da yok. Kur'an yetiyorsa buyurun bana göster. Kabe'ye gittim. Kabe'nin etrafında yedi defa dolaşacağım. Kur'an'da yok. on mu dolaşacaksın? beş mi dolaşacaksın? Kabe'ye gittik. Kabe'ye bakarsın. Kur'an'a bakacaksan vel yattavafu bil beytil atik diyor Kur'an-ı Kerim. Yani ne demek bu? Vel yattavafu tavafe bil beytil atik. Yani Kabe'yi tavaf et. Tavaf ne demek? Tavaf ne demek? Oturup bakmak mı?
Dönmek mi? Tamam, kaç defa döneceğim o zaman? Kur'an'da yok. Yani mesele basit değil ki. E şimdi hadis-i şeriflerde de bunları bir anda göremiyorsun. Binlerce cilt var. Onları tek tek ayıklaman lazım.
Evet.
Peygamberin uygulaması. Mesele o şekilde sıralı gitmek lazım. Yani önce yazılmış ehl-i sünnet çizgisinde doğru tespitlerle İmam-ı Azam Efendimiz, İmam Maturidi usulü. E şimdi bizi dinleyenlerde Şafii, hani İmam Şafii'nin efendim mezhebinde olanlar var. Tamam, sıkıntı yok ki. Eş'ari mesela onu okuyacaktır. Bu minvalde dolaşılsın. Bunların dışında sıkıntılar başlar. Evet. E ileride yine ben okudum daha ne okuyayım diyecek olanlara varsa yine mutavval kitaplar var. Yeter ki okunsun. Okyanuslar kadar kitap var. Evet.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam.